Sadakatsiz'in Asya'sı Cansu Dere'nin özel hayatı merak ediliyordu. 41 yaşındaki Cansu Dere'nin sevgilisi ortaya çıktı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sadakatsiz dizisinin güzel oyuncusu Cansu Dere'nin yeni bir aşka yelken açtığı konuşuluyor. İddialara göre dünya şampiyonu eskrimci Miles Chamley Watson bir derginin çekimleri için Cansu Dere ile buluştu. Miles Chamley Watson çekime geldiğinde Cansu Dere'den etkilenmiş. İkili çekimlerde çok iyi anlaşmış olacak ki iddialara göre 2 aydır birliktelermiş. Günaydın köşe yazarı Bülent Cankurt, gündem olan yazısında şu ifadeleri kullandı: nerede, nasıl tanıştılar bilmiyorum ama aşkları yaklaşık 2 ay önce başlamış. Aşıkları, geçen hafta piyasaya çıkan, bir Türk Lüks Yaşam dergisinin kapağında görünce, ne alaka, demiştim. Meğer, Cansu Dere derginin kapağını da süsleyen fotoğraflarda adeta aşkını ilan etmiş. Ünlü eskrimci, önceki hafta İstanbul'a gelmiş, hem sevgilisi Cansu Dere ile hasret gidermiş hem de birlikte dergi için çok özel pozlar vermişler. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.